Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 10. sınıflar 2. dönem 1. tarih yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Öncelikle sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularını hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkürlerimizi iletelim. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım.net adresimizi, yapamadığınız sorularınız içinse soruyolu.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Tımar sistemi ile ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Tımar sisteminin tanımını yapınız. Tımar sistemi arkadaşlar devlet görevlilerine hizmetleri karşılığında belirli bir bölgenin vergi toplama yetkisinin verilmesidir. Ve böylece devlet görevlileri mesela askerler de olabilir ve askerlerle böyle bir plan yapacak olursanız siz hem tarımınızı gerçekleştiriyorsunuz hem de askeri bir güç elde etmiş oluyorsunuz ve bunları yaparken sizin cebinizden para çıkmıyor. Cebinizden para çıkmazken hem tarımla hem de askeriye ile ne yapabiliyorsunuz? İkisini de halledebiliyorsunuz. Devlet görevlilerine hizmetleri karşılığı bir bölgenin vergi toplama yetkisinin verilmesi olarak söylenilebilir. Tımar sisteminin Osmanlı Devleti'ne askeri açıdan sağladığı yararlara bir örnek veriniz. Dediğimiz gibi hazineden para çıkmadan ordunun büyük bir bölümünün karşılanması, masrafı karşılanmış ve her an savaşa hazır bir ordu kurulmuştur. Hazineden para çıkmadan askeriyenin büyük bir çoğunluğunun masrafı çıkmıştır. Ayrıyeten tarımda süreklilik olmuştur. Yani ben bu tımar sistemine bir taşla iki kuş diyorum. Hem tarımda ilerliyorsunuz hem de askeri açıdan para vermemiş oluyorsunuz. Yani iki türlü de kazanç sağladığını söyleyebiliyoruz. Osmanlı Devleti 1402 yılına kadar pençik sistemini başarıyla uygulayabilmiştir. Ankara Savaşı sonrası dönemde devşirme sisteminin gündeme gelmesinin bu savaşla ilişkisini kısaca açıklayınız deniliyor. Ankara Savaşı ve sonrasındaki savaşlarda başarı sağlanamaması nedeniyle esir alınamamıştır ve esir alınamamasıyla beraber devşirme sistemi de Devşirme sistemi de arkadaşlar böylece ortaya çıkmıştır. Devşirme sistemi açısından baktığımızda Yeniçeri askeri sayısının azalmasıyla beraber burada arkadaşlar devşirme sistemi ortaya çıkıyor. Onun sebebi de şu. Devşirme sistemi de şu olmuş oluyor. Nedir? Şöyle açıklayalım. Gayrimüslimlerin çocuklarının alınıp işte devletin idari yerlerine getirilmesi veya işte eğer güçlüyse, kuvvetliyse askeri alanda, eğer zeki ise devlet yönetiminde söz sahibi olunması açısıyla yapılmaktadır ve bunun tabi belli başlı kuralları var. Atıyorum o ailede sadece bir erkek çocuk varsa onun çocuğu alınmıyor. İki erkek çocuk varsa o zaman birisini alıp devşirme sistemine göndermiş oluyoruz. Ankara Savaşı ve sonrasında savaşlarda başarı alınamaması. Ankara Savaşı ve sonrası başarılı olunamaması, esir alınamaması maması ile sonrası dönemde devşirme sisteminin gündeme gelmesini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde açıklayalım. Esir alamıyoruz ve savaşlarda da başarılı olamıyoruz. O zaman ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diyerekten böyle bir şey ortaya çıkmış oluyor. 3. Anadolu'nun İslamlaşmasında rolü olan mutasavvıflarla ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Türkler arasında tasavvuf fikrini ilk defa oluşturan mutasavvıfın adını yazınız. Ahmet Yesevi. Hoca Ahmet Yesevi'dir. Tasavvuf açısından oldukça önemli bir insandır ve Türkler arasında tasavvuf fikrini ilk defa oluşturan kişidir. 12. yüzyılda Anadolu'da Ahilik Teşkilatı'nın kuruluş ve yayılışında etkili olan mutasavvıfın adını yazınız. O da tabii ki Ahi Evran'dır. Ahi Evran mesela şu anki sanayi odası gibi düşünebilirsiniz. O zaman için Ahilik Teşkilatı da esnaflardan oluşan bir teşkilattı ve Osmanlı Devleti açısından oldukça önemli bir yere sahipti arkadaşlar. Yani her şekilde bize yardım etmekteydiler. Şu anki günümüzdeki devlete yardım eden iş adamları gibi düşünebilirsiniz. Dördüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nde başında Şeyhülislam'ın bulunduğu ilmiye sınıfının bütün üyeleri hangi okuldan mezun olmak zorundadır? Yazınız. Medreseden mezun olmak zorundadır arkadaşlar. İlmiye sınıfı, yani ilimi buradan medreselerden öğrenebileceklerini söylüyoruz. Osmanlı Devleti'nin kültürel faaliyetleriyle ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Maddetül Hayat ve Kitabüt Tıp adlı eserleri yazmış. Fatih Sultan Mehmet'e hocalık yapmış, bilim insanının adını yazınız denilmekte. Buradaki bilim insanımızın adı Akşemseddin olacaktır. Hemen cevabımızı yazalım. Akşemseddin.
Olaraktan yazmış oluyoruz. Uluğ Bey'in öğrencisi olup Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'da öğrenciler yetiştiren Ali Kuşçu'nun Osmanlı Devleti'nin gelişmesine katkı sağlayan iki bilim adamını, iki bilimi yazınız deniliyor. İşte devletin gelişmesine katkı sağladığı iki bilimi yazınız deniliyor. Gerçekten arkadaşlar şu an çektiğim 4. videomdan dolayı biraz hani eksik görüyorum yazıları, kusura bakmayın. Şimdi burada arkadaşlar Ali Kuşçu hakkında bilgi vereceğiz. Ali Kuşçu Osmanlı Devleti'ni matematik ve astronomi alanında geliştirmektedir. Geliştirmiştir. Matematik ve astronomi olarak bunu söyleyebiliriz. Yani uzay bilimiyle de ilgilendiğini böylece anlamış oluyoruz. Burada arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Kısa hatırlatmamızın ardından 6. sorumuz ile devam edebiliriz. İstanbul'un fethinde yararlanılan büyük topların daha sonra Avrupalılarca kullanılmasının Avrupa'da yarattığı siyasi sonucu yazınız deniliyor. Böylece şatolar yıkıldı mesela. Şatolar yıkıldı. Şatoları yıkmak o dönem için oldukça zor bir ifadeydi. Sizin topunuz da yoksa bir şato yıkmak hani böyle efsanevi bir şeydi. Böylece burada Fatih Sultan Mehmet'in yaptırmış olduğu topları görünce Avrupalılar onlar da kullanılıyor ve böylece şatoların yıkılmasına sebebiyet veriyor. Derebeyliklerin çözülme sürecine girmesinde merkezi devlet anlayışının hakim olmasında etkili olmuştur. 7. Yavuz Sultan Selim'in Tebriz'de adına hutbe okutma amacı nedir? Yazınız. Çaldıran Savaşı'nda Safevileri yenen Yavuz Sultan Selim ordusuyla Tebriz'e girmiş ve adına hutbe okutmuştur. Burada hutbenin okutması Tebriz'in Osmanlı topraklarına katıldığını ve Osmanlı egemenliğe girdiğinin bir göstergesidir. Tebriz'in Osmanlı egemenliğine girdiğini göstermesi. Bu çıkabilecek bir soru tarzıdır. Yani sevilir arkadaşlar. Biri adına hutbe okutuyorsa o kişi orada bir egemenlik kazanmıştır. Bir saygınlık kazanmıştır ki hutbe adına okutulabilsin. Veyahut da işte adına para bastırabiliyorsa gene aynı şekilde buna girmektedir arkadaşlar. Bunları bilelim yani. 8. Yukarıda verilen antlaşmaları kronolojik sıraya uygun şekilde yazınız. Şimdi öncelikle Muhaç Muharebesi olduğunu söyleyebiliriz. Muhaç Muharebesi o gelişti. Bunun yanında Preveze Deniz Savaşı, Preveze Deniz Savaşı'nı söyleyebiliriz. Ve sonra da İnebahtı Deniz Savaşı.
İnebahtı Deniz Savaşı. Mesela bu savaşların arkadaşlar tarihlerinden çok kronolojik sırasını, yani kendi aralarında oluşma sıralarını bilseniz yeterli. Onun haricinde hani direkt size şunun tarihi kaçtır diye bir soru yöneltilmez. Tarihler zaten sorularda veriliyor görmüş olduğunuz gibi. 1533 yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan İstanbul Antlaşması'na göre Avusturya Kralı'nın protokolde Osmanlı Veziri Azamı'na eşit sayılması ne anlama gelmektedir? Şöyle düşünelim. Şimdi Avusturya'nın en başındaki adam Osmanlı'ndaki ikinci adama denk gelmesi. Bu Avusturya için nedir? Bir eziklik olacaktır arkadaşlar. Tabii sonradan bu üstünlüğümüzü kaybetmiş olacağız. Ama bu Avusturya Osmanlı Devleti'nin üstünlüğünü kabul ettiğini gösterecektir. Avusturya'nın Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul etmesi olacak şekilde söyleyebiliyoruz. 10. ve son sorumuza geldi sıra. Sokullu Mehmet Paşa Süveyş Kanalı projesi ile Avrupa devletlerinin hangi girişiminin Akdeniz üzerindeki olumsuz etkilerini önlemek istemiştir? Şimdi coğrafi keşiflerin olumsuz etkilerini sonlandırmak istemiştir. Çünkü coğrafi keşiflerle beraber Osmanlı büyük zarara uğramıştır diyebiliriz. Çünkü halihazırda elinde bulunan ticaret yolları önemini kaybetmiştir. Yeni ticaret yollarının bulunmasıyla beraber kendilerindeki ticaret yolları önemini kaybetmiş ve orası artık kullanılmamaya başlamıştır. Ve bu sayede Osmanlı parasal açıdan, ekonomik açıdan oldukça zarara uğramıştır. Coğrafi keşiflerin olumsuzlukları olacak şekilde burayı da söylemiş olalım arkadaşlar. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik. İlk başta da dediğimiz gibi daha fazla örnek yazılı sorularına yazıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.